Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Mesut Akın,
Ee,
Ahmet Topaloğlu Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
evet, ne düşünüyorsunuz Alacami ile ilgili?
Alacami çok güzel bir şekilde restore edilmiştir. Namaz kıldık huşu içerisinde. Gerçekten Kadirli'miz için büyük bir değer.
Evet.
Çok memnun olduk. Bütün halkımız da bundan haberi olsun. Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım efendim.
Ben Refik Yağız.
Ee, ne düşünüyorsunuz Alacami'nin açılışı ile ilgili?
Kadirli sakinlerinden. Vallahi çok hoşumuza gitti. Bugün Cuma'yı da burada idrak ettik. Yani tüm Müslümanlar mutlu ve mesut bir şekilde gördüğünüz gibi dağılıyor.
Evet, Allah razı olsun.
Sizden de efendim.
Evet. Sizi tanıyalım efendim.
İsmim Mustafa Koluçolak.
Biraz sesli.
Ee, Rabbim tekrardan alacağımızın, alacağımızın ibadete açılması vesileyle bu güzel mutlu günü bize yaşatan Rabbime şükrediyorum. Rabbim bir daha ülkemizi, beldemizi ve tüm İslam alemini afetlerden korusun. Rabbim bu vesileyle Filistin'de e, İsrail'e karşı mücadele eden din kardeşlerimize yardım eylesin. Onlara başarıyı muvaffak eylesin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Evet, Alacami'miz ibadete açıldı. Ee, bugün Cuma sabah namazıyla başladı. Cuma namazı kılındı. Ee, inşallah bundan sonra bir daha kapanmamak üzere e, ibadete devam edecek. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Volkan Alper.
Evet, e, ne düşünüyorsunuz Alacami'nin açılışı ile ilgili?
Çok güzel bir uygulama. İstanbul'da Ayasofya neyse Kadirli'de de Alacami o diye düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, Alacami e, bugün ilk cuma olmasına rağmen bayağı bir e, kalabalıktı. E, cami şu an için ibadete açık sadece, ziyarete açık değil. Çünkü e, minareyi görüyorsunuz, minarede e, çatlama var. Bu tamir ediliyor. Tamir edildikten sonra e, en kısa zamanda ziyarete de açılacak. Efendim sizi tanıyalım.
İyisin inşallah.
Sizi tanıyalım efendim.
Emekli öğretmen Mehmet Ademoğlu.
Ne düşünüyorsunuz Alacami hakkında?
Yani bugün e, cuma namazını burada kıldık. Allah kabul eylesin. Çok memnun oldum.
Evet.
Açılmasını istiyorum. İnşallah bu işe yardımcı olanlardan çok büyük dua edeceğiz. Bir an önce buranın camiye çevrilmesini ve işlev kazanmasını istiyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. E, canlı yayında Kadirli T V canlı yayını. Efendim sizi tanıyalım.
Tevabil Akıncı, ben de Kadirli Belediye Başkanı M H P'den aday adayım.
Evet.
E, Rabbim bugünün bize nasip etti. Depremden sonra e, ara verilen ibadete bugün de burada cumamızı ifa etmek e, nasip oldu.
Evet.
E, Ayasofya'ya eşdeğer bir e, kültür mirasına sahibiz.
Evet.
E, bunun değerini e, bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya aslında UNESCO tarafından kontrol altına, koruma altına alınması gereken en güzel eserler bizlerde. E, şimdi e, tarihin köklerine kadar inen bir yapı tarihi var. E, sonradan camiye çevrilmiş.
Evet.
Ama e, biz bunun Kadirli'mizde olmasından çok gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz ama yeteri kadar da sahip çıkıyor muyuz, çıkmıyor muyuz? Orası da bir tartışma konusudur. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Ben de teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben de emekli Hamza Akgül, arkadaşların fikirlerine katılıyorum. Bu bura çok eski bir cami.
Evet.
Buranın ne kadar eksiği varsa tamamlanıp bir an önce faaliyete geçmesini istiyoruz tabii ki. Ee, başka camiler de var tabii de buraya burada namaz kılmayı istiyoruz. Çünkü e, bu zamana kadar ilk defa açıldı namaza aç, kılınma şeyinde.
Evet.
Ev, evler de en merkez olduğu için evler de buraya çok yakın.
Evet.
Onun için bir an önce faaliyete geçmesi çok güzel olur.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, camimiz e, ziyarete değil, özellikle belirtiyoruz şu an için, ibadete açık. İbadet e, yapmak isteyenler ana girişi minaredeki arızadan dolayı, demin gösterdiğimiz arızadan dolayı e, kullanamıyoruz. O yüzden ziyarete e, şu an için kapalı. E, en kısa zamanda inşaat başladı. E, bitirilecek ve tekrar e, ibadete açılacak. Camiye e, ibadet için e, buradan e, şu yolu kullanarak e, gidiyoruz. Oraya bir e, köprü atıldı. E, o köprüden geçerek e, camimize giriyoruz. E, gerçekten Kadirli için çok önemli bir kültürel miras e, burası. Yani e, Kadirli için de e, çok önemli bir mevki, tarihi, kültürel açıdan e, Kadirli'mize e, en önemli eserlerinden birisi. E, miladi e, dördüncü yüzyılda e, kilise olarak yapılmış, şimdi ibadete açılmış. E, doksan yıl kapalı kaldı bu cami.
Evet, efendim sizi tanıyalım Kadirli T V canlı yayın olarak.
Evet. İsmim Mehmet Bostan. Evet, evet camimizde bugün inşallah elhamdülillah namazımızı kıldık.
Evet.
Ee, her Müslümanın bildiğimiz gibi haftada bayram olan e, cuma namazını eda ettik elhamdülillah diyorum.
Evet. Evet. Ee, teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ee, efendim Kadirli T V canlı yayında e, sizi tanıyalım.
Fevzi Kılıçkeser.
Evet, e, ne düşünüyorsunuz bugün için? Bu an için?
Aslında yapım olarak Ayasofya'dan daha önce yapılmış olan tarihi bir mekanda ibadet etmekten dolayı mutluyuz.
Evet.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Efendim sizi tanıyalım. Kadirli T V canlı yayınındayız.
Ben Şehit İbrahim Kundakçı, Muhtarı Mustafa Çetin.
Evet. An için ne düşünüyorsunuz?
Ee, an için e, bugün çok mutlu bir günümüz. Ee, neden derseniz bugün camimiz açıldı, ibadetimizi yaptık. Allah'a binlerce şükür. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Kadirli Müftülüğüne teşekkür ediyorum. Vekillerime teşekkür ediyorum ilgilendikleri için, bu tarihi eser için. Hepsinden Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim Kadirli T V canlı yayındayız. Sizi tanıyalım.
Ben Nihat Yasak.
Biraz sesli.
Ben Nihat Yasak. Ee, biraz sesim kısık.
Evet.
Ee, kusura bakmayın.
Evet.
Hamdü senalar olsun. Rabbim tekrarını nasip etti inşallah.
Evet.
İnşallah e, böylece devam eder. Tekrar bir daha e, üzerimizden bu azap, ne bileyim daha da doğrusu e, musibet kalkar.
Evet.
E, devamını bu şekilde e, dileriz ve e, temenni ediyoruz. E, yapacak bir şey yok duadan başka.
Evet. E, cemaat olarak yeterli mi sizce?
Cemaat şu an bugünkü gördüğüm kadarıyla ilk açılışta e, biraz zayıf gördüm.
Evet.
İnşallah e, diğer zamanlarda belki de halkımızın haberi yoktur.
Daha tam haberdar edilemedi.
Haberdar olmadığından dolayı belki olabilir. Cemaatimiz bugün azdı.
Evet.
Gelecek haftalarda veya diğer e, vakit zamanlarında inşallah e, güzel e, cemaatler dolu dolu olmasını temenni ederiz.
Evet. Ee, teşekkür ediyoruz Nihat Bey.
Rica ederim, rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar inşallah.
Sağ olun. Evet, Kadirli T V için e, canlı yayınımız devam ediyor. E, ilçe müftümüz ve eski belediye başkanımız da e, bugün cuma namazlarını e, burada eda ettiler. E, gerçekten e, yani farklı bir, bir gün. E, efendim Kadirli T V canlı yayındayız.
Allah, Allah razı olsun.
Görüşlerinizi almak istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Tarihi bir ana şahitlik ediyorsunuz.
Allah razı olsun.
Evet, buyurun Sayın Müftüm.
Evvela kılmış olduğumuz cuma namazımızı Cenab-ı Hak dergâh-ı izzetinde kabul eylesin diye dua ediyoruz. Malumlarınız depremle beraber E, Kadirlimizin en eski camisi, tarihi camisi ibadete kapatıldı ama bugün elhamdülillah çok şükür ki cuma namazımızı burada kıldık. Yüce Mevlamız e, aziz milletimizi, cennet vatanımızı her türlü belalardan, musibetlerden, felaketlerden muhafaza eylesin diye dua ediyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Ee, hocam bura beş vakit açık olacak bugünden itibaren.
Allah'ın izniyle bundan sonra beş vakit namazımızı burada kılmış olacağız inşallah.
Evet, görevliler hazır.
Görevlilerimiz hazır şu anda Allah'ın izniyle.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, eski belediye başkanımız e, Sayın Mustafa Türkmenoğlu e, da anı yaşayanlardan buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çukurova'nın, hatta Türkiye'nin ikinci Ayasofya'sı diyebileceğimiz Alacami'mizde deprem vesilesiyle kapalı olduğundan bugün ilk cumayı kıldık. Yeniden restorasyon çalışmaları başlamış. Allah bu cennet vatanda bu şehadetlerin temeli olan ezanlarımızı kıyamete kadar hiçbir zaman susturmasın. Filistin'deki kardeşlerimize de özgür bir vatanda dinlerini huzur içerisinde yaşamayı nasip etsin.
Teşekkür ediyorum. Evet, yazarımız e, Erbap Dal Bey e, burada Kadirli'nin tarihiyle de ilgileniyor. Evet hocam buyurun.
Bugün e, Rabbim burada cuma namazı kılmayı bize de nasip etti, hamdolsun. Sayın Müftümün ve belediye başkanımın söylediği gibi e, atalarımızdan hatıra kalan, yadigar kalan bu kutsal mekanda, daha doğrusu kutsallığın ifa, ifa edildiği mekanda böyle bir e, buluşmayı, namaz kılmayı tekrar bize nasip eden Allah'a ve bu hususta önümüzü açan e, maddi ve bütün yardımlarıyla e, caminin açılmasına sebep olan hükümetimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım efendim. Şöyle alayım güneş karşıdan.
Buyurun efendim.
Evet.
Yusuf Loğoğlu.
Evet. Ee, ne düşünüyorsunuz efendim an için?
An için e, bu güzel eserin bir an önce açılmasını hep istiyorduk. Elhamdülillah bugüne nasip oldu. Cumamızı burada kıldık. Allah hayırlı uğurlu etsin memleketimize, milletimize. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Evet, e, gerçekten önemli bir gündü Kadirli için. E, yani doksan yıl ibadete kapalı, kapandı, sonra açıldı, restore edildi. Tekrar deprem dolayısıyla kapandı ve tekrar açıldı. Cami imamımız ve Alacami Kültür Tanıtım Derneği Başkanımız Metin Topaloğlu'nun görüşlerini alıyoruz.
Selamünaleyküm. Ee, Camimiz Allah'a şükürler olsun dokuz ay on günlük bir süreden sonra altı Şubat depremleri nedeniyle e, minaresindeki zarar ve içerideki ufak tefek derz dökülmeleri sebebiyle Hatay Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından kapatılmış idi.
Evet.
Elhamdülillah e, bugün itibariyle yeniden e, dün e, çalışmalarımızı temizlik vesaire yaptıktan sonra hazırlık aşamasında tüm e, manasıyla e, yeniden bugün sabah namazı ile birlikte ibadete başladık. İnşallah e, ibadete açık, ziyarete e, tadilat bitinceye kadar kapalı olacak.
Evet.
E, temennimiz o ki en kısa zamanda da tadilat çalışmaları da biter. Çünkü bizim çok uzun soluklu bir e, burada çalışmamız olmayacak inşallah. En kısa zamanda da eski haline döndüğü günleri görmeyi arzu ediyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Evet.
Teşekkür ederim.
Kadirli T V canlı yayını Alacami'den burada e, sona eriyor. E, camimiz daha önce de belirttiğimiz gibi şu an için ziyarete değil ibadete açıktır. E, en kısa zamanda da ziyarete de açılacaktır. Teşekkür ediyorum.